Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu konuda defalarca video çekiyoruz. Defalarca video paylaşan arkadaşlarımız var. Yapmayın arkadaşlar. Bakın bu ileride çok büyük sorun olacak. Yanlıştır yeni dikilmiş fidanlarda. Diyoruz ki kök boğazı aşı noktasından geçtim. Kök boğazı, şu alttaki kök boğazı tarla seviyesinde olacak. Aşı noktası, bakın arkadaşlar, bu kadar yaklaşma gerek yok. Aşı noktası şurada, şu bölgede olması gerekirken bu fidan şu anda 20 santim aşağıda. Şimdi ya bilen bir kişiyle devam edin ya da nasıl diyeyim, çok iyi izleyin. Bir tesviye koymanız lazım. Ben bunu anlattım diken arkadaşa da. Videoyu da gösterdim ama bu yanlışı düzeltmek şu anda insana en az 5 kağıt. Burada yani 60 fidanlık bir bahçe. 60 fidanlık bir tülara bahçesi. Yazıktır şimdi. Bırak kök boğazını. Aşı noktaları da aşağıda. Önümüzdeki belli yaşlarda burada çok büyük sorunlar yaşanacak. Bu sorunlar nedir? Kök boğazı çürüklükleri, aşı noktasındaki hastalıklar. Şimdi bunu bilen bir kişiyle gidip keşke 2000 lira değil 3000 lira verseydik. Şimdi buraya 5000 lira versen düzeltemezsin. Hele hele ilerleyen yıllarda 20.000 lira versen yine düzeltemezsin. Yani bu bahçe benim olsa fidanları sökerim, yeniden dikerim. Karar sizindir. Bakın bütün fidanlar böyle çukurda. Şimdi şu anda daha bu fidanlar yeni. Bu sene dikildi. Bu bahçe benim olsa, tekrar söylüyorum. Bu bahçe benim olsa bu fidanları söker, yeniden dikerim. Çünkü ileriki yıllarda çok büyük sorun yaşanacak burada. Evet arkadaşlar. Bunları izleyin. Yanlış yapmayın. Bakın arkadaşlar. Çok basit. Tarladan şöyle bir tesviye koyuyoruz. Fidanımızın aşı noktası 20 santim aşağıda. Biz kök boğazını tarla seviyesinde, aşı noktasında tarladan yukarıda istiyoruz. Ama maalesef yani ileride hüsran olacak bir bahçe. Üzülüyorum. Şimdi insan da şuna üzülüyor. Bahçenin önceki videomuzda nasıl yanlış dikildiğini gördünüz. Burada sizlere nasıl dikilmesi gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz araziden koymuş olduğumuz mastarda saçakların başlangıç yeri kök boğazı olarak görünür. Elimizle tuttuğumuz yerde aşı noktasıdır.
Olması gereken böyledir. Burada ilk can suyunu vermek için simit oluşturuyoruz. Bu da ağacın 70 santim çevresine dairesel bir etki. Kök aşı noktasına kadar bile toprağa yayıyoruz. Çünkü derin dikilmediği için orada öyle faydalanıyoruz. Burada da temiz suyla ilk önce kazanda yıkayıp sonra fungusitli suda ağacımızı herhangi mantari hastalıklar geldiyse geldiği bahçelerden bunları bahçemize yaymamak için yıkamış bulunuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, cevizde kalın.